Merhabalar, merhabalar.
İzleyen ya da daha sonradan bu görüşmenin kaydını izleyecek olan arkadaşlara hoş geldiniz demek istiyorum. Samsun RAM olarak Instagram üzerinden gerçekleştirdiğimiz liselere tanıtım programlarına bugün EmineAhmetYeni Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak devam ediyoruz. Ağırlıklı olarak meslek liselerini tanıttığımız bu programlarda bir yönüyle de aslında meslek lisesi sayabileceğimiz EmineAhmetYeni Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi bizlere, lisesini bizlere okul müdürü Mustafa Dilek hocamız anlatacak. Mustafa hocam, öncelikle programımıza tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Siz eğitimin birçok kademesinde görev aldınız. Ben bunu biliyorum. Bu nedenle aslında Samsun'daki eğitimciler arasında da tanınırlığınız yüksek.
Evet.
Ama bizi izleyen öğrencilerimiz olsun, velilerimiz olsun sizi tanımıyor olabilir hocam. Sizi kısaca bir kendinize tanıtma imkanınız var mı?
Evet. Ben öncelikle okulum adına başta sizler olmak üzere bizleri izleyen öğrencilerimiz, velilerimiz ve çok değerli eğitim yöneticileri ve eğitimcilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben Mustafa Dilek, yaklaşık 1,5 yıldır bu okulda idarecilik yapıyorum. Okul müdürü olarak görev yapıyorum. Ancak daha önce Milli Eğitim'in farklı kademelerinde, ilçe Milli Eğitim Yöneticiliği olmak üzere, şube müdürlüğü olmak üzere, farklı kurumlarda okul müdürlüğü, müdür yardımcıları, yani bütün eğitimin kademelerinde çalıştım. Bu camianın içerisindeyim. Söylediğim gibi yaklaşık 1,5 yılda EmineAhmetYeni Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okul müdürü olarak görev yapıyorum. Kısaca bilgi vermek istersek bu şekilde herhalde yeterli diye düşünüyorum.
Peki hocam. Dilerseniz konumuza girelim hocam.
Tabii, buyurun.
Malumunuz lise tercihleri dün itibariyle başladı.
Evet.
Öğrencilerimiz kendileri için, işte veliler de tabii çocuk için en uygun okulu arama çabası içerisindeler doğal olarak.
Evet, evet.
Öğrencilerimiz ve velilerin okullara dikkat ettiği birçok konu var hocam. Bunlardan biri de okulun ulaşım imkanları ve konumu. Siz okulunuzun ulaşım imkanları ve konumu hakkında bize şöyle dinleyicilerimize bir bilgi vermeniz mümkün müdür hocam?
Evet. Tabii ki. Şimdi belki de bu ulaşım konusunda ve okulun bulunduğu yer anlamında Samsun'daki birçok okula göre daha avantajlı durumdayız. Zira gerek belediye otobüs araçları, gerek dolmuş hattı, gerekse özel aracıyla gelmek isteyen ya da servislere gelmek isteyen öğrenciler için Samsun'un her tarafından, doğusundan ve batısından, yani Canik tarafından olsun, isterse Atakum tarafından olsun, çok rahat bir şekilde kendi özel araçlarıyla ya da diğer toplu taşıma araçlarını kullanarak okulumuza ulaşmak çok kolay. Buna biz tabii ki tramvayı da ekleyebiliriz. Bizim tramvayla gelen öğrencilerimiz de var. Tramvaydan özellikle Shell durağında indikten sonra, yani istasyon durağında indikten sonra Kısa bir yürüme mesafesine çok rahat bir şekilde okulumuza ulaşabilirler. Bu konuda da birçok okula göre daha avantajlı durumdayız. Öğrencilerimize şunu seslenmek istiyoruz. Bizim okulumuzu tercih ettikleri takdirde ulaşım anlamında hiçbir zorluk çekmeyecekler. Çok rahat bir şekilde doğu ve batı yakasında öğrenciler bizim okulumuza ulaşabileceklerdir.
Oldukça merkezi bir konumda okulumuz.
Evet, gerçekten öyle.
Peki hocam, okullarımızı tercih ederken günümüzde öğrenciler fiziki imkanlar da dikkat ediyorlar. İşte sosyal alanları var mı?
Evet.
Spor salonu, pansiyonu gibi imkanları mevcut mu?
Evet, evet.
Bu günümüzde öğrencilerin epey dikkat ettiği konulardan birisi. Sizin okulunuzun fiziki imkanları hakkında bize bir bilgi verme şansınız var mı peki?
Biz şöyle ifade edelim. Tabii ki dünden itibaren biz çok yoğun bir telefon alıyoruz. Gerek öğrenci velilerden, öğrencilerden, aynı zamanda saha ziyaretini yapıp okulumuza gelip okulumuzun fiziki imkanlarını gören velilerimiz ve öğrencilerimiz var. Biz burada şunu tecrübe ettik. Bizim okulumuza gelip okulu sahada gördükten sonra daha önce tercih yapmayı düşünmeyip ama okul ortamını görünce fikrini değiştirip ve okulumuzu birinci sıraya yazma konusunda çok istikrarlı velilerimizi gördük. Ki bu okul puanına baktığınız zaman bu %0,5 puanda olanlar da, yani yüzdelik dilim olarak olanlar da, %3 olanlar da, 5 olanlar da bunu ciddi şekilde tercihini değiştirdiğini gördük. Bu nedir? Okulumuzun fiziki imkanlarının birçok okul, devlet ve özel okulla karşılaştığınız zaman gerçekten avantajlı olduğunu görüyoruz. Kısaca birkaç bölümden bahsetmek istiyorum. Biz ilk önce okulun yerleşim olarak gerek bina ve gerek bahçe olarak yine çok ferah, çok geniş, çocuklarımızın özellikle teneffüslerde, dinlenme zamanında oturabilecekleri banklardan, gezebilecekleri saha alanından ve okulun içerisindeki koridorlardaki genişlikten çocukların çok rahat bir şekilde istirahat edecekleri alanlar bulunmaktadır. Buna ilaveten yine belki de Samsun'daki birçok okulda olmayan bir konferans salonuna sahibiz. 300 kişilik. Bu modern altyapısıyla, ses cihazlarıyla gerçekten her türlü programın, her türlü konferansın çok rahat bir şekilde burada yapabilirler. Yine aynı şekilde yine bu sene okulumuza kazandırdığımız zenginleştirilmiş kütüphane, diğer ifadeyle Z kütüphane şu anda okulumuzda mevcut ve yaklaşık 5000 kitap şu anda öğrencilerimizin kullanımına sunulmuştu ki bu da ciddi bir avantaj. Üçüncü olarak belki de bu Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüzün ifadesidir. Samsun'un en nitelikli ve nicelikli robotik kodlama ve yazılım sınıfına sahibiz. Bu yaklaşık 20 tane laptopla desteklenmiş, en alt seviyeden en üst seviye olan, yani yazılım yapacak öğrenci için sunulmuş, bütün materyalleriyle donanılmış ve Samsun'da şu anda bu Robotik kodlama sınıfı aynı özellikte bir sahip olan başka okul olmadığını çok rahat bir şekilde ifade edebiliyoruz. Bu da çocuklarımızın gelecekteki özellikle geleceğin mesleği olarak görünen bu alanda çok rahat bir şekilde çalışma yapılacakları bir sınıfı ortamını sunuyoruz. Bu da bizim için çok ciddi bir avantaj. Diğer bir özelliğimiz bizim kendimizin bir kapalı spor salonu olması. Öğrencilerimiz burada bütün sportif aktivitelerini çok rahat bir şekilde, özgür bir şekilde, her türlü oyunlarını çok rahat bir şekilde, az sonra belki bahsedeceğiz bunu da, açacağız bu konuyu, yapabilirler. Her okula nasip olmayan bir konferans salonuna şu anda sahibiz. Tabii bunların ilaveten ibadet alanlarımız, kantin alanımız gerçekten öğrencilerimiz için ideal anlamda bir fiziki donanıma sahiptir diye düşünüyorum.
Erkek öğrenciler oldukça kıskanıyordur bu dediklerinizi duyduktan sonra hocam özellikle.
Evet, gerçekten öyle. Bizde en büyük özelliğimiz belki de bizim <laughs> tamamı kız olması.
Evet.
Bu kızlarımız, bütün bu imkanları onlara sunmamız. Biz tabii çocuklarımızı sadece günü kurtaran, diplomasını alıp başka bir mezun olup giden öğrenci olarak görmüyoruz. Bizim klasik bir ifademiz var. Biz onları inşallah gelecekte ülkemizin üreten ve yöneten birer kişisi olması konusunda altyapısı sağlam, kendisini ifade edebilen, özgüveni yüksek bir öğrenci olarak buradan mezun etme konusunda var gücümüzle, ekibimizle beraber çalışıyoruz. Bu imkanlarda bu çocuklarımızın gelişimini sağlamak için, katkı sağlamak için var olan imkanlar.
Çağımızın ihtiyaç duyduğu insan profilini yetiştirmeye amaçlıyorsunuz hocam.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Peki hocam, daha önce yaptığımız programlarda diğer okul müdürleri, özellikle yerleşkesi, okulun yerleşkesi şehir dışında olanlar hani bunun güvenlik açısından olumlu bir özellik olarak değerlendirdiler. Hani siz okulunuzun bu yönüyle diğer okullardan ayrışıyorsunuz. Çünkü oldukça merkezi bir konumdasınız ama benim bildiğim kadarıyla da herhangi bir güvenlik problemi bu zamana kadar yaşamadınız.
Evet.
Gene de velilerimiz ve öğrencilerimizin hani içi rahat olsun, okulunuzdaki güvenlik önlemleri konusunda bize bilgiler verebilir misiniz?
Evet, bu konuda da gerçekten donanım olarak çok iyi bir durumdayız. Okulumuz gerçekten şehir merkezinde. Ancak okul bahçemizin gerekse çevre duvarlarının, gerekse kamera sisteminin, gerekse dış kapısının güvenli bir şekilde olması bizi belki de yine en avantajlı okul pozisyonuna getiriyor. Bizim şöyle bir ifademiz var yine. Biz velilerimize bunu kullanıyoruz. Bizim öğrencilerimiz iddialı bir cümle, sokaktan ve evinden daha güvenli bir ortamda bizim okulumuzda. O açıdan bizim güvenlik anlamında şu ana kadar okulun açılışından itibaren ki 2017 yılında açılmıştır. 2017 yılından itibaren güvenlik anlamda çok şükür en ufak bir problem yaşamadık.
Yaşamamamız için de bütün tedbirleri aldık. Dolayısıyla bu da bizim en avantajlı bir durumumuz diye düşünüyorum.
İnşallah böyle devam eder hocam.
İnşallah. Hatta şöyle ifade edeyim, lafınızı kestim.
Buyurun.
Biz bu sene Emniyet Müdürlüğümüz okullara, her okula, liselere okul polisi tavsiyesinde bulunmuştu.
Evet.
Zorunlu okul polisi bize göndermişti liselere. Biz hatta bu okul polisi ihtiyaç olmadığını, biz zaten güvenlikle ilgili problem yaşamadığımız için bu okul polisinin farklı okullarda ihtiyacın okullara değerlendirilmesi konusunda da böyle bir teklifte de bulunmuştuk.
Ne güzel. Peki hocam, okulunuzun öğrenci ve öğretmen sayısı hakkında bilgi verebilir misiniz? Yeterli öğretmen sayımız var mıdır? Mesela sınıflarımız kaç kişidir? Öğrencilerimiz bu okul tercih ederse kaç kişilik sınıflarda eğitim görecekler mesela?
Evet. Şimdi bu konuyu şöyle ben açayım. Yaklaşık 5 yıldır ve bizim de 3 yıldır Milli Eğitim Bakanlığı proje okulları adı altında yine okullar açtı. Bu proje okullarının özelliği şu idi. Proje okulları birincisi öğretmen problemi olmaması, öğretmenlerin normal sıra tayinine değil, özellikle okul müdürünün teklifi üzerine bakanlık tarafından atanan öğretmenler olmasıydı. O açıdan biz bu norm anlamında öğretmen eksiğimiz olmadığı için ve nitelikli ifadesi belki öğretmenler açısından olumsuz olmaması için kullanmak istemiyorum ama böyle akademik eğitim konusunda daha tecrübeli öğretmenlerle çalışma konusunda bizim her zaman tercihlerimiz var. O açıdan yaklaşık 63 tane öğretmenimiz var şu anda bizim okulumuzda. Bunun karşılığında da 700 öğrencimiz var. Bizim sınavlı olan bir okul olduğu için kendi okulumuz, bakanlık zaten sınıfların sayılarını belirliyor. Bunun da en üst limiti 30'dur. Yani bir sınıfın <clears throat> pardon, bir sınıfın 30 öğrenciden fazla olma lüksü yok. Zaten bakanlık buna izin vermiyor. Bizim maksimum sınıflarımızın sayısı 30'dur ki bu sayı 9. sınıftan sonra, yani sınıflar bölündükten sonra bu sayı daha da sınıflar bölünürse daha da 25'lere hatta 20'lere de çekilebilir.
Özel okul standartlarını oldukça yakalıyorsunuz.
Gerçekten biz sadece yani özel okullarla tabii herkes eğitim öğretim ortamlarını oluşturuyorlar ama bizim fiziki imkanlarımız, öğrencilerimizin sahip olduğu imkanlar bu konuda gerçekten çok olumlu bir ortam. Birçok özel okuldan, birçok demeyeyim yani birçok okuldan daha avantajlı durumda.
Peki hocam, şimdi EmineAhmetYeni İmam Hatip Lisesi'ni tercih edecek, yerleşecek öğrenciler nasıl bir eğitim süreci bekliyor? Okulunuzda fen bilimleri ve sosyal bilimler alanları var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bu alanlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Şimdi bunu ben tabii ki memnuniyetle şöyle ifade edeyim.
Bizim okulumuzun iki bölüm olması, yani hem fen bilimleri hem de sosyal bilimleri olması belki de eğitim ortamları anlamında, yani okullar anlamında en avantajlı durumda. Neden? Şimdi nedir fen bilimleri, nedir sosyal bilimleri? Bunu kısaca açmak istiyorum. Fen bilimleri şudur. Bir fen lisesinde, Samsun'daki herhangi bir fen lisesindeki, ben bildiğim kadarıyla Samsun'da 9 tane fen lisesi var. 9 tane fen lisesinde hangi müfredat uygulanıyorsa, hangi ders yükü ve hangi ders saati varsa onun karşılığında bizde Emine Ahmet Yeni'de aynı ders yükü ve ders saatleri var. Basit bir örnek vereyim ben. Mesela bir fen lisesinde normal şartlarda 6 saat matematik vardır. Bu bizde de 6 saat matematik vardır. 4 saat fizik, kimya, biyoloji vardı. 4'er saat. Bizde de 4'er saat fizik, kimya, biyoloji vardır. Bu çok önemli. Yani biz bir fen lisesi programı uyguluyoruz. Yani öğrencimizin fen alanında bir gelecek hayal ediyorsa herhangi bir fen lisesine gitmeden okulumuza gelerek fen lisesindeki tüm müfredatı alması gereken eğitim ve öğretimi çok rahat bir şekilde alabilir. İkincisi, hani öğrencimiz 9'da başladı. Biz 9 ve 10 sınıflarda bu bir farklı bir uygulama. 9 ve 10. sınıflarda sadece fen lisesi programı uyguluyoruz. Sebebi de şu, malumunuz ki 9 ve 10 T bölümdür. O açıdan biz bu çocuklara 9 ve 10'da olan fizik, kimya, biyoloji derslerini vermiş oluyoruz.
Mustafa Hocam, internette bir problem yaşıyoruz galiba.
10. sınıftan sonra öğrencimiz isterse eğer...
Evet, Mustafa Hocam'ın internetinde bir problem var.
Evet, tamam.
Evet, bir internette problem yaşadık galiba. Orada bahsettiğiniz konular tam duyulmadı hocam. Yani özellikle
Şimdi şöyle söyleyeyim, fen programını aldı 9 ve 10'da, TYT hazırlık yaptı. Fakat bu çocuğumuz mesleki anlamda bir fen alanındaki, yani sayısal alandaki bölümlere diyorum ya tıp ya da mühendislik alanda değil de daha çok işte eşit ağırlık dediğimiz işte hukukçu olma, hukuk fakültesine gitme ya da psikolojik danışmanlık ya da başka bu bölümlere ilgili gitmek istiyorsa bu sefer sosyal bilimler dediğimiz alana yönelebilir. Bunun karşılığı da şudur. Bugün Samsun'da bir tane sosyal bilimler lisesi var malumunuz.
Evet.
Bizim 11 ve 12. sınıfta Sosyal Bilimler Lisesi'nde görülen ders yükü ve ders saati kaç saatse biz de 11. sınıftan itibaren edebiyatı, coğrafyayı, tarihi o ders saatinin karşılığı olarak aynı şekilde veriyoruz.
Burada belki hiçbir okulda olmayan fen artı sosyal bilimler eğitimini vererek çocuklarımızın gelecekte kendi alanlarında kendini daha iyi başarılı hissedecekleri meslekleri seçmede de ciddi bir şekilde yönlendirme yapıyoruz. Bunun karşılığı da şu, bize diğer sosyal bilim yani eşit ağırlık ve sayısal dışında sosyal bölümü olmuyor. O da çünkü sınavla geldiği için çocukların altyapısı olduğu için bir sınıfımız eşit ağırlık olur. Yani sosyal bilimlerin karşılığı olur. İki sınıfta, üç sınıfta fen bölümü olur. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu bizim süreçle alakalı belki de en güçlü yönlerimizden bir tanesi.
Peki hocam bu alanlara öğrenciler nasıl yönlendiriliyor? Yani neye göre sosyal bilimlere ya da neye göre fen bilimlerine?
Ya, tabii ki bu öncelikle öğrencilerin kendini gelecek mesleki anlamda kendimizin bizim çok güzel bir rehberlik servisimiz var. Ve bu konuda uzman iki tane arkadaşımız var. Sürekli öğrencilerimizle beraber sahada onlarla beraber çalışıyorlar. Onları da mesleki anlamda kendi daha başarılı hissedecekleri alanlara yönlendirme, bununla ilgili de teknik olarak da gerekli test ve bunun gibi bir takım çalışmalar yaparak öğrencilerimizi bu yönlere yönlendiriyorlar. Bu şekilde bir çalışma yapıyoruz. Yani burada öğrencilerimizin mesleki anlamdaki çalışmalarını rehberlik servisiyle beraber, burada bir de buna bağlı olarak bizim ciddi şekilde üniversitelerle işbirliği çalışmalarımız var. Bu Samsun ve Samsun dışı şeklinde olabilir. Öğrencilerimiz özellikle Samsun'da bulunan 19 Mayıs Üniversitesi ve Samsun Üniversitesi oradaki alan ziyaretleriyle beraber kendilerini yapacağı meslekleri orada birebir sahada görerek ciddi bir avantaj sağlıyorlar. Ve gerekirse de bunları öğrencilerimizi il dışındaki İstanbul'a kadar bunları saha ziyaretleri yaptırarak oradaki üniversiteleri de çok rahat bir şekilde görme imkanı sağlıyoruz.
Yani tamamen profesyonel bir şekilde yönlendiriliyor.
Evet, gerçekten öyle. Bu da tabii ki kurumsal bir kimlik olarak tamamen bir ekip ruhuyla beraber hareket etmemizin bir sonucu.
Maşallah. Hocam tabii internet sitenizi takip edenler şunu görmüştür. Birçok ulusal ve uluslararası proje ve faaliyetleri de yürütüyorsunuz siz. Bunlardan biraz öğrencilerimize bahsetme şansımız var mı?
Tabii ki. Hemen burada bir yaklaşık 15 gün önce bir başarımızla başlamak istiyorum. 15 gün önce TÜBİTAK'ta Türkiye üçüncüsü olduk biz.
Maşallah.
Şöyle ifade edeyim, Samsun genelinde birinci ve ikinci olmadığını düşünürsek Samsun'un en başarılı TÜBİTAK konusundaki okul olduğunu ciddi bir şekilde İddia edebiliriz ve gerçekte bu. Bu nedir? TÜBİTAK bizim için önemli. Bir belki parantez içerisinde söylüyorum, bir İmam Hatip Lisesi'nden öğrencilerimizin TÜBİTAK alanında bir çalışma yaparak yaptığı bu çalışmanın da önce Samsun elemelerini, sonra bölge elemelerini, sonra Türkiye'de üçüncü olması bizim için gerçekten özgüven anlamında ciddi bir başarı olarak ifade edebilirim. Bu bizim şu andaki en büyük başarımız TÜBİTAK alanı. Tabii TÜBİTAK'ın farklı farklı alanları var. 4006 TÜBİTAK projeleri var. Yani bilim fuarı. Biz her sene bu bilim fuarını da aynı şekilde yapıyoruz. Altyapımız var. Öğretmen arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz. Ve önümüzdeki yıllar bunu daha güçlü bir şekilde yapacağız. Daha güçlü bir şekilde çalışmalarına devam edeceğiz. Tabii projeler anlamında az önce giriş kısmında bahsetmiştim. Bizim Samsun'un en nitelikli ve nicelikli kodlama sınıfına sahibiz. Tabii sınıfın olması, fizik imkanlar olması, orada durması anlamına gelmiyor. Biz bu çalışma alanlarımızın, fiziki imkanlarımızın bize sağladığı kolaylıklar sayesinde mesela robot yarışmalarında varız biz. İşte nerede varız? Teknofest'te varız. Mesela bunlar da birer proje ve buna çok önem veriyoruz. Yine devamında özellikle İngilizce projeler olan eTwinning konusunda ciddi olarak her yıl en az 6-7 tane eTwinning projesiyle beraber katkı sağlıyoruz. İnşallah bundan sonra tabii okulumuz daha 3 yıl bitti, 4. sene ama bu sene EmineAhmetYeni Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni Erasmus projelerinde ve buna bağlı olarak birçok projede, Avrupa Birliği projelerinde çok rahat bir şekilde göreceğiz. Bunu niye iddialı konuşuyorum? Çünkü bunu yapacak altyapımız, bunu yapacak ekibimiz ve bunu başarıyla devam ettirecek öğrenci grubuna sahibiz. Bunu devam ettirebiliriz birçok projeler anlamında ama şu anda sizlere kısaca bahsetmek istediğim konular bunlar.
Hı hı. Ne güzel hocam. Şimdi hocam günümüz tabii gençleri bilmeyebilir ama biraz yaşı biraz daha veliler özellikle diyelim. İmam Hatip liselerinin üniversiteye geçişlerde hak kaybı yaşayıp yaşamadıklarını merak ediyorlar. Ve puan kesintisi olup olmadığını ya da tam tersi de olabilir.
Evet.
Ek puanla girebildiğiniz, avantaj sağladığınız bölümler var mı hocam? Bu konularda bize biraz bilgi verirseniz.
Şimdi evet, bunları geçmiş yılda gerçekten İmam Hatiplerin önüne set çekilmesi anlamında İmam Hatip'ten mezun olan çocuklar adaletsiz bir şekilde puanları kesildi. Mağduriyet yaşandı ama biz şuna inanıyoruz. Günümüzde ve gelecekte artık böyle günümüz Türkiye'sinde böyle bir problemin yaşanmayacağını canı gönülden inanıyoruz. Artık bizim kendi okulumuzdan ki bizim şu anda ilk mezunlarını biz bu sene vereceğiz. Yani proje anlamında ilk mezunlarımızı vereceğiz ve şu anda bizim inşallah kurslarımıza başladık.
tıp kazanacak en az 4-5 tane öğrencimiz var bizim. Ve bunlar bizim okulumuzun öğretmenleri tarafından yetiştirilen ve bizim okulumuzda yetişen ve yarın bizim okulumuzda mezun olduktan sonra üniversite sınavına girip inşallah bu üniversitelere girecekler. Bu da şunu gösteriyor. Biz şuna inanıyoruz. Gerek günümüzde gerek de gelecekte artık İmam Hatiplerin puan kırmasıyla ilgili hiçbir problem kalmadığı ve böyle bir puan kırma olayının yaşanmayacağını canı gönülden inanıyoruz. Bu gündemde dahi tutulmasının ben doğru olduğunu da açıkçası düşünmüyorum. Bunu da bu şekilde ifade etmek istiyorum. Yani bizim herhangi bir puan kırılma ya da öğrencilerimizin bir üst eğitim öğretim sınıfına geçme konusunda herhangi bir problem yaşayacağını yaşamayacaktır. Bunu da özellikle buradan ifade etmek istiyorum.
Aynı şekilde düşünüyorum. Yani velilerimizin o konuda içinin rahat olması gerektiğini ben de kanaatindeyim.
Evet, evet.
Şimdi hocam bunu ben biraz etrafından gözlemlediğim kadar soruyorum. Şimdi İmam Hatip liselerinde tabii ki Arapça dersimiz var.
Evet.
Bu Arapça dersimizde öğrencilerimizin bazılarını korkutuyor. Özellikle hani öğrenebilme becerisi, özellikle düz ortaokullardan gelenlerde.
Evet.
Siz hani bu konudaki bir yorumunuz ne olur? Hani herhangi bir tedirginlik yaşamaları gerekir mi? Yoksa yani yaşadıkları tedirginlik normal midir?
Ben şöyle söyleyeyim size. Geçen yıl 9. sınıfa gelen bizim öğrencilerimizin istatistik bir bilgisini çıkarttım. Normal düz ortaokuldan gelen öğrenci oranı %35. İmam Hatip Ortaokul'dan gelen öğrenci sayısı %65. Belki bunu ilk defa duyuyorsunuz.
Evet.
Ve bu %35 öğrenci söylediğiniz tedirginlikle bir kısmı geldi. Tıpkı İmam Hatip Ortaokulu'ndan gelenler de bu şekilde geldi. Ama bizim 9. sınıfa gelen 120 öğrencimizden hiçbir öğrencimiz sene içerisinde ve sene sonunda bir tane öğrencimiz dahi problem yaşadığı için, zorluk yaşadığı için okulumuzdan naklini almadı. Bu çok önemli bir şey. Eğer mutlu değilse bir çocuk, başarılı değilse rahat bir şekilde naklini, çünkü bunlar puanla geliyor, başka bir okula geçebilir.
Evet. Doğru.
Başka bir okula geçmesi bunda başarılı olduğunu gösteriyor. Bu önemsiyorum ben bunu. Yani bu bir tespittir. Ki %35 oranı da ciddi bir orandır.
Ciddi bir oran.
Ki bu sene de biz aynı oranı bekliyoruz. Onlar bize güvendiler. Okulumuza aynı bu şekilde tereddütlerle geldiler. Bizimle görüştüler. Her gün ciddi şekilde bir öğrenci velisiyle karşılaşıyoruz. Bunlarla geliyorlar ama başarılı oldular. Ben başka bir örnek vereyim size. Bizim geçen seneki öğrencilerimizin 9. sınıftan bahsediyorum. Bu devamlı da ifade edilebilir.
Sınıflarımızın Kur'an-ı Kerim ders ortalaması 95'in üzerinde. Bizim okulumuzdaki öğrencilerimizin Arapça not ortalaması 97'nin üzerinde. Şimdi hiçbir okulda herhangi bir dersin 95 ortalaması, hatta 90 ortalamasını yakalaması bile büyük başarıdır. Bu birincisi. İkincisi, artık gelişen ve değişen dünyada insanlara bir tane dil yetmemektedir. Nedir? Genelde öğrencilerin işte dünya dili olarak kabul ettiği İngilizce olarak kullanılır. Öyle değil mi? Ama artık bu İngilizce sadece yeterli değil ve dünyada yaşayan İngiliz dışında birçok dili kullanan ülke ve bölge olduğunu düşünürsek dünyada en çok konuşulan dillerden bir tanesi Arapçadır.
Evet hocam.
Araplardır. Dolayısıyla biz Arapçayı klasik anlamda sadece dini temellinden ziyade öğrencilerimizin dil olarak anlatıyoruz. Yani bir dildir bu. Yani insanlar Arapçaya yaklaşırken yeni bir dil ve ikinci bir dil öğreniyor olarak kabul etmesi gerekiyor. Ve olaya böyle baktığı zaman, inanır mısınız, başarısız ya da ön yargısız yaklaştığı zaman öğrencilerimizden harika bir dili anlama konusunda başarı ortaya çıkıyor. Biz tabii Arapçada da bu başarıyı elde ederken aynı zamanda İngilizce'de de bu başarıyı elde ediyoruz. Yani dil okulu değiliz ama mesela bizim öğrencilerimiz çok rahat bir şekilde işte üniversitelerin bir takım sempozyumlarına katılarak İngilizce olarak orada sunum yapabiliyorlar. Bizim diğer bir alanımızda bu şekilde. Çünkü İngilizceyi de bir sağlam olarak veriyoruz ama ikinci dil olarak Arapça da veriyoruz. Bizim okulu tercih edip bize gelecek olan öğrencilerimiz lütfen Arapçayı bir problem olmaktan ziyade önyargısız bir şekilde ikinci bir dil olarak nitelendirilmesi ve ikinci dili öğreniyorum diyerek gelerek başarılı olması belki de onların o korkularını otomatikman ortadan kaldıracaktır.
Umarım hocam bu yaptığınız açıklama kaygı çeken öğrencilerimizin kaygılarını ortadan kaldırmıştır.
İnşallah, inşallah.
Peki hocam son olarak okulumuzdaki sosyal, kültürel ve sporsal faaliyetleri böyle genel itibariyle bir kısaca değerlendirebilir misiniz? Sesim geldi mi hocam? Mustafa hocam. Evet. Mustafa hocam. Sesim geliyor mu? Mustafa hocam ses sorunu yaşıyoruz galiba. Mustafa hocam sesim geliyor mu? İnternet problemi yaşıyoruz galiba. Bakalım. Mustafa hocam bir sesim geliyor mu?
Evet. Mustafa Hocam'la ses problemi yaşıyoruz galiba. Mustafa Hocam. Evet. Şeyimiz koptu. Ses sorunu yaşıyoruz. Sesim geliyor mu Mustafa Hocam? Evet arkadaşlar, Mustafa Hocam'la bir bağlantı problemi yaşıyoruz. Bir sonlandırayım. Ondan sonra tekrar bağlanacağım.